Önce rakip olaraktan kendimi bence Avrupa'ya doğru ilerlemeliyiz. Ama İran çok büyük bir sıkıntı. İran'la direkt ilişkileri geliştirmeliyiz. Yunanistan'ı kendime rakip alıyorum. Ve Bulgaristan'ı da kendime rakip alıyorum. Almaya çalışıyorum. İkinci Sovyet Cumhuriyeti net olarak e, rakip olacak bize. Almanya'yı da kendime rakip alabilirim. Rakiplerim çok güçlü oluyor. Koca Ankara'da olduğum var değil mi? Bence direkt buraya başlatalım. Ondan önce İran'la ilişkilerimizi geliştirelim. Evet, Polonya rakibi aldı bizi. İran'da rakip aldı. İlişkileri geliştirmeye gerek yok. Bizim en güçlü bir ittifak olarak bir tane ülke görüyorsunuz burada. Almanya bize karşı iyi bir, güçlü bir ittifak olabilir. Teknolojiye önem vermeye çalışacağım. Hatta direkt hükümetten e, baştan direkt tek gelelim. Gezelim. İlk önce biraz böyle saldırgan olmayan bir politika yürüteceğiz. Suriyelileri bizim elimizde tutsun. Zorunda. Ay gidecek illa ama bak memleketine dön. Gidip buraya gelirsin. Biz izin veririz. İsterseniz Alman İmparatorluğu serisine de başlarız. bin yirmi altı oldu. Almanya'nın ittifakı zaten benim yüklediğim modla istediğin kadar. Beşte kaç tane <laughs> sonsuz tane ittifakın olabilir. Bir tane ne? Sonsuz tane diye bir şey yok ama. Almanya'ya saldırmazlık paktını, da savunma paktını. Para vermeyeceğim. İlişkileri geliştirelim. Almanya ile geliştirelim. Önemli Almanya. Burada Rusya çok yaklaşmıyor bize yani. Söyleyeyim. En sıkıntı bizim için İran. Azerbaycan'ın bağımsızlığını garanti ettik. Tamam. Şurayı açtım. Bekleyelim biz. Aslında pek beklemeye gerek yok. Gelin. Burayı kendime full vasal yapacağım burada.
Bu gayretini silelim. Savaşımız yine Suriye ordusu edelim. Suriye ordusu o taraftan gelsin. Suriye ordusunu beklemeye gerek kalmayacak. Maalesef. Şuraya abi. Yine o. Yine şuraya git. Bir, bir sağlık olduğu için hal yeteneği yok. Gitmiyor. Emrime itaatsiz. Her neyse ben şu orduyu bay. Bu arada şuraya gideyim ben. Abicim gitsene. Ne oluyor lan? Oyunda bir bug var şu anda, çözemiyorum. Allah garip. Neden bilmiyorum. Oradan mı bana? Ben burası şeyin toprağı değil mi diyorum. Yüzde yüz olmuş zaten ya. Garip. Neden böyle iki yerde garip bir toprağ var bilmiyorum. Ama talepte bulunacağım. Vasallaştıralım. Yine de bunların. Niye gitmiş zaten? Hmm. Otoriterlik olmasın. Demokratik olsun. Hmm. Bu ne ya? Suriye'yi full zaten kendi vasallığımızı geçirmemiz için eksiğimiz yok. Biraz da yatırım yapmalıyız şu anda. Teknolojide özellikle epey bir gerideyiz. Şu an yok. Yönetimden kaç tane akademi yaparsın böyle. Doğudakilere, kuzeydekileri. Ben ee, şuraya böyle Ege Üniversitesi gibi anladın mı? Bak buraya yapamadım ya. Daha yapardım, sanata yapardım. Orduya yapardım. Her neyse. Sonra yapabiliriz. Bunların biriksin. Ekonomik anlamda biraz toparlanalım. Burada biraz ordu basalım. Değil mi? Ankara'da ordu önemli abi. Üç basabiliriz bence. Bundan basmayalım. Bundan iki tane olsun. Bundan beş tane. Bundan da dört, altı. Para yetmiyor ya. Hadi biraz daha. Ha, tamam. Bastım orduyu. Biraz ekonomi kötüleşecek ama Bir sıkıntı yok ya. Gerekirse yok, araştırma giderlerini düşününce ne kadar oluyor? yedi hala. Bir fark olmadı. Ama neyse yani bir şey olmaz. Ordu bakımına, ordu bakımına da üç maaş verirsek ekonomi seviyemiz gayet iyi bir seviyeye ulaşıyor. Görev tamamlamışız. Bürokrasiyi güçlendirin görevini. Miras puanlarımız unutmuşuz, birikmiş. Kadın kabiliyete gerek yok. E, diplomatik <laughs> miras kalmamış. Değil. Ben ama neyse. Burada biz Almanlarla müttefik imzalamayı unuttuk. Kalmış ya. Ya herhalde maksimum yeşiliz para vermek bazen zorunda oluyoruz. Bazen zorunda oluyoruz. E, teklifi gönderdim. Tabii ki de kabul edildi yani. Şimdi bence İran biraz sakınacaktır. Açıkçası ben öyle düşünüyorum. Ya Osmanlı İmparatorluğu'nu formlayacak kadar e, uzun bir seri olur mu? Bilmiyorum ama neyse, süreyi hızlandıralım ve ne yaptığım, ne yapacağımızı falan düşünelim. Burada şu an kulaklıksız oynuyorum. Kulaklığın mikrofonu çok uzaklaştıramadım. Bunların, yani bu orduları bile kontrol edemiyorum. Milli ordu neyse. Etkisi olan bir güç güçlendirdi. Buradaki lakaplarımızın ultimatum gönderme şeyini daha e, indirmedim aslında. Akademi ama kasacağız biz, kasacağız. Ama biraz önce bina burada net almıştık. Yok, biz ya biraz ayaş saldırganlığı almamış İran. Biraz ekonomik yatırım yapalım. Marmara bölgesinde, Karadeniz kıyılarına, Ege kıyılarına bolca yatırım yapabiliriz. Ülkemiz zaten payitaht Ankara. Ankara bu. İstanbul'un nüfusu fazla. Biraz da İstanbul'a yapalım. İnsan gücüne önem vereceğim. İnsan gücü toparlanma açısından çok işe yarıyor bu arada. Gerçekten.
Ee, binalar yapalım. Ekonomiden neler yapabiliriz? Hangi ürünler varmış? Tavuk çiftliği yapalım. Önemli. Balıkçılık tesislerimizi yapalım. Zonguldak'ta kömür var değil mi? Yün mü? Zonguldak'ta kömür var. Ben eminim yani. Hatta ben e, Ereğli'yim. Ya Ereğli'de kömür yok da sanırım Zonguldak'ta bayağı. Ereğli'den Zonguldak'ta bu arada. Ben Ereğli'den bahsetmiyorum, haberiniz olsun. Ha, neden aynı Ereğli'den bilmiyorum. En büyüğü tabii ki de e, Karadeniz Ereğli. yirmi iki tane, on bir tane yapabiliriz. Hmm. dört tane daha yapalım. Şunu bir tamamlayayım ya. Bir de ben anlayacağım. Bizim bağlarımızı. Hı. Olacak. Bunu yapabiliyor muyuz ya? Bak, buraya yapabiliyoruz. Hatta her vilayetimize de yapmış bulunmaktayız. Ya da İran agresif bir tutumda değil şu an. Bizim için en iyisi bu şekilde. Vasal falan almadı değil mi kendisine? Bakayım. Yok. Biz hala Polonya'nın Polonya'nın ne alakalı rakip? Ben de rakip oluyor. Bak. Türkiye ile Age of History üçte seriye başladıysanız İspanya size rakip oluyor zaten. Ama almamış. Evet. Bak rakipler gibi. Ne da rakip oluyor? Ne alaka? Hayır, biz onları şey, biz İspanya'da. Age of History üç oynayanlar bilir. Onların çok alıyor İspanya. Pek alakalı. Bir de Birleşik Krallık e, İspanya'ya Age of History'nin başka şeyleri. Yani bu Cebeli Tarık yüzündendir o büyük ihtimalle. Size Anıtkabir eklemelerini tavsiye ederim. Siz git şuraya bir şey. Bu şuradaki bir ordu ne alaka anlamadım ama. Bakalım Ankara'ya. Burada biraz başkente de başkente de yatırım. Askerî Akademi'yi unuttuk.
Asgari akademi önemli. Lazım asgari akademi. Burada görevleri tamamlamışız. Ekonomi arttırın görevi. Bundan sonra cuma miras puanlarını harcayın görevi. Miras puanı. Kadın hakkı diyelim aslında. Buraya vereceğim. Askeri mirası. Bence yok ama hizmeti yakın zamanda fulleriz inşallah. Siz, bence ben pek e, beklemeyeyim. Direkt e, P Y D'ye gireyim. P Y D değil mi bu? Ha, sanırım ha, evet. Yani çok saçma ya. Burada böyle bir şey. Ben burayı kendime alayım ya. Evet, alalım. Almanya milli yok. Almanya'yı davet et. İlişki iyidir. Bak Güney Kıbrıs'ta ne alakası? Ha, tamam, sen de alacağım o zaman. Almanya ile ilişkilerimizi iyi tutalım. Almanya önemli bir ülke. Ve gelecekte ve şimdi bile gerekirse yardımlarını bekliyoruz. Tamam. Tamam, oraya tamam. Artacağız. Ben Kıbrıs'ı alayım. Kıbrıs Kıbrıs genişlemem ne tamam lazım. Bakın neden Türklere karşı gitmiş P Y D ile ittifak olmuş. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Garip. Böyle oldu gerçekten. Almanya'yla ben yine de ilişkilerimizi geliştir. Ben şöyle duruş saçma bir. Şimdi ya P Y D'den kendim mutlaka alacağım topraklarını. Onun daha var mı? Müttefiki kim? Bakı Irak. Irak'ta benim hak dağlarım var. Ultimatum göndersem şu şeyleri alacaktım. Alacağım. Beklemeyeyim.
Hey, Kıbrıs'ı da alayım. Kıbrıs'ta da benim havalarım var. Şimdi soruyoruz. Ya ben kazanabileceğimi düşünüyorum. Zaten herkes geldi yarın. Aa, Gürcistan geliyor. on dört bin kişi. Sıkıntı yok. Yeneriz böyle. Ama sen yenilirsin, gitme. Kaydedilsin bu arada oyun. Böyle, ne yapayım? Şuraya, şuraya atmayı kaybettim. Ben böyle bir saçmalık olabileceğini düşünmüyorum. Ama yani olmuş da olabilir. Değil mi? İşte video. Ama Gürcistan'ın Rusya sınır topraklarını almayacağım bu arada. Bazen sıkıntılar çıkartabiliyor. Rusya'yla savaşa girme ihtimalini azaltmak istiyorum. Abi sen benim işgal edemezsin herhalde. Seçebilsek alırım. Amerika ne kadar uzakta değil. Bunun gelmesini bekliyoruz bir de ya. Kötü oyun. Ne bilmez misin böyle Hintli'ye gitmek? Bak sen orada şuraya getir, ben şuraya savaş Diyebilirim ben. Ben vasallaş. Neyse bir şey olmaz ya. Yok. Aa, ne oluyor? Ben kimlere rakip olmak hiç istemezdim. Biraz benim ilişkilerim böyle kötü. Rusya ile kötü, Ukrayna. Yunanistan'la Bizans. Ama Hindistan'da fena değilim ha. Taktik düşünebilirim. Savunma yaparsak olur. Hani yok. Bak Avusturya iyi bir ittifak. Savunma farkı ver oğlum. Bilmiyorsun. Oğlum ben senden güçlü. Dünyanın en güçlü. Görev tamamlamışız. Miras kilidini açma görevini. Aa, ben şeyleri unuttum. Neydi? Medeniyet avantajları. Ekonomikten Oo, gelirimiz bayağı arttı. Ülkeye biraz vergi verimliliği yapalım. Teknoloji araştırıyor. yetmiş. Dur dur dur. Benim daha çok teknoloji. Üretimden böyle akademiler satın. Zonguldak Üniversitesi'ni iptal edebiliyor musun şu anda? Yok. Bir adet Gürcistan'ın burasını açalım. Bir adet de bir adet Batumi. Yani sen bir nokta olsun böyle. Tamam olsun. Rize'ye gerek yok. Zonguldak olsun. İnebolu olsun. Bak öyle de olsun. Saray'da olsun. Bu, bu, buraya gerek. Bandırma olsun, Bursa olsun, Tekirdağ olsun. Zaten bizim araştırmamızı iyi anlamda etkileyecektir efendim. Ucuz paramız biriksin. Başkentimizi fullemeye yaklaşalım. Ee, evet, dokuz bin on dokuzda hatta oldu. Için bin istiyor. Bekleriz yani. Gürcistan'ı topraklarını almak istemedim. Siz anlayabilirsiniz bence. Bak olamayız değil mi ya? Ne yapamayız? Sanki müttefik olalım. Hollanda'yla savunma yapma. Garip, çok garip ya. Kazakistan'ı tuttu. Ben de garip bir şey zannettim. Çünkü yani anlamadığım bir şey var. Savunmaz mod bunlar ne? Tam kaydediliyor genelde. Nasıl ne? Neyse. Biz de yavaştan ilk bölümümüzü bitirelim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.